Arkadaşlar herkese selam, merhaba. Uzun zamandır benden ders çalışma vlog istiyorsunuz. Kızlar şu anda odalarında e, birazcık ödevleri var sanırım. Ders çalışmaya başladılar. Ben de sizin için birazcık bu çalışmaları çekeceğim. Önce Tuana'nın odasına girelim. Tuana. Merhaba anneciğim.
Ama anneciğim.
Merhaba. Kolay gelsin.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neler yapıyorsun? Birazcık paragraf mı?
Evet.
Sanki paragraf gördüm şurada. Nasıl gidiyor paragraf çözümleri?
Güzel gidiyor.
Aslında arkadaşlar bu arada ben yine videonun başında arkadaşlara ne sormak istiyorum? Kaçıncı sınıfsınız?
Evet arkadaşlar.
Ben bunu çok merak ediyorum şu an. Biz ana cadde üzerinde oturduğumuz için sesler çok yoğun geliyor. Şimdi Tuana onuncu sınıf, Eflin beşinci sınıf.
Evet.
Peki siz isminizi ve kaçıncı sınıf olduğunuzu yorumlara yazar mısınız? Çok merak ettiğim için soruyorum. Tuana bu arada bizim için kendi imzasını atıyor. Hadi bizim için bir paragraf çözsene.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Çok güzel ve zarif olmuş imza. Tuana'nın son iki senesi arkadaşlar. Üniversite sınavı için iki yıl sonra sınava girecek.
Anne susarsan ama çözerim yani.
Tamam. Tuana paragrafı çözüyor böyle. Dışından okur musun bize tatlım?
Çok saçma amacıyla yazılmış bir eserin kalıcı olmak gibi bir endişesi yoktur. Hayır. Günümüzün insan modern yaşam ile geleneksel yaşamını yanlış.
Evet. Bu arada Tuana'nın şöyle bir bakalım neler varmış.
Ekonomik eşitsizlik var. Oldukça sanat edebiyat içerisinde gösterse olması da mümkündür.
Burada masasında neler var arkadaşlar. Şöyle bir makyaj çantası var.
Denizli.
Şurada para var. Denizde. Evet sen devam et annem, rahatsız olma bizden. Sen çözmeye devam et. Şöyle biz azıcık masanı kurcalayalım, kurcuklayalım. Ne dersin? Hı? Ne dersin?
İstemiyorum.
Mayıştın mı azıcık?
İstemiyorum.
Kurcalayacağız. Azıcık kurcalayacağız. Çantanda ne var? Çantanı açar mısın bize?
Hayır.
Hadi aç bakalım, bir bakalım.
Yani açmayacağım.
Neden ya? Ne var ki? Çok merak ettik. Özel bir şey varsa açma ama çok da özel değilse gösterebilirsin bize.
Ya hiçbir şey olmaması lazım.
E, tamam işte hiçbir şey olmadığını gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar çantada bir T L var.
Bir lira mesela ne arar?
Sonra ruju var. Ee, bir de öteki neydi?
Gloss.
Gloss'u var, ruju var. Diğerine bilmiyorum.
Lip balm.
<laughs> Lip balm'ı.
Yeah.
Burada e, powerbank. Şurada yirmi beş T L parası var.
AirPods'umuz var.
AirPods var. Kalemliğinde neler var? Kalemliğinin dışında bir görebilir miyiz tatlışkom?
Yeni aldım.
Evet, kalemliği çok tatlış Tuana'nın. Burada bir tokası böyle, bir bıdı bıdıları. Şurada da bu arada Tuana bir tiyatro oyunu oynayacak. Eğer onu o oyunu size çekmemi istiyorsanız yorumlara mutlaka...
Anne onun önüne çevirme. Onun önüne çevirme.
Ha, çevirmeyelim mi? Şöyle araya çevireyim o zaman.
Çevirme.
Şimdi Tuana'nın burada bir rolü var. Sizce Tuana'nın rolü hangisi?
Roller orada yazıyor.
Arkadaşlar oyuncular yazıyor mu? Ha, roller şurada bakın. Hırsız, hırsız, dede, nene, sahip, sahip, eşek, horoz, köpek, kedi. Sizce birinci sorum bu oyunun adı sizce ne olabilir? İkinci sorum sizce Tuana bunlardan hangisi? Hangi oyuncu Tuana? Şuradan yorumlara yazın olur mu? Tuanacığım sen bu arada devam et. Ee, biz seni bölmüş olmayalım. Geldik yine çalışmanı durdurmuş olmayalım <laughs> anneciğim, kusura bakma. Evet, diğer soruyu çözüyor bu arada. Evet. Sen çözmeye devam et. Az sonra geleceğiz bakalım. Kaç soru çözmüşsün hem bir bakalım.
Hayır.
Bu kadar süre içerisinde.
Hayır.
Kontrol edeceğiz. Doğru yanlışlarına bakacağız.
Hayır.
Geleceğiz, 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 geleceğiz. Arkadaşlar sonra baskın yapacağız yine Tuana'ya. Hadi devam et. Geliyoruz biz. İki dakikaya geliyoruz. Eflin'e gidelim hemen. Anneciğim merhaba.
Selam arkadaşlar.
<laughs> Selam kızım, merhaba.
Ne videosu çekiyorsun?
Ne videosu? Ders çalışma. Ders çalışma vlog. Arkadaşlar Eflin ne çalışıyor bu arada?
Ben
Fen bilgisi mi? Eflin de beşinci sınıf. Annem ödev mi kendin mi çalışıyorsun?
şu an kendim çözeceğim. Az sonra yapacağım ödevi.
Az sonra ödevin karşında da bir şöyle bu ne?
İngilizce ödevi.
İngilizce. Bu arada Eflin İngilizce sınıfında arkadaşlar. beşinci sınıf. Bilmeyenler için ben tekrar söylemiş olayım.
Yaklaşık on üç saat İngilizce dersi görüyorum.
Kaç saat?
on üç.
on üç saat İngilizce görüyorlar. Bu arada fenden bir bakabilir miyiz? Nasıl çözüyorsun tatlım? Bir izleyebilir miyiz seni azıcık?
Tabii şu an bu soruyu çözüyordum.
Tamam, oku sen. Rahatsızlık vermezsek.
Ama biraz uzun.
Oldu. Hiç sorun değil sen.
Yani içimden okuyacağım o yüzden.
Tam tam içinden oku. Sen soruyu çöz. Biz de bakalım başka neler var Eflin'in burada masasında. Böyle kalemler karışımı var arkadaşlar. Şurada telefonu var ama telefonu biz ne yapalım? Şuraya götürelim. İlgisini dağıtmasın Eflin'in telefon. Burada böyle kitaplar var. Eflin'in de okuduğu kitaplar var.
Yalnız biraz sessiz olun.
Tamam, sessiz olduk. Evet.
Hmm.
E, bir şey sorabilir miyim? Böyle sorularda önce soruyu okumak mı doğru? Hani kalın yazı, buna göre aşağıda verilen etkiler sonucunda oluşturulan grafiklerin hangisi yanlış çizilmiştir?
Kalın yazıyı okumak doğru.
Önce onu okuyup sonra da şu üstteki paragrafı.
Normalde bunu okuyoruz da siz gelince benim dikkatim dağıldı, bu yüzden tekrar okudum.
<laughs> Çünkü yanlış diye. Şimdi sen tekrar paragrafı, hani ilkinde soruyu okuyup sonra paragrafı okumak sanki daha mantıklı değil mi annem?
Dünyamızın gelişimi geçmişten günümüze kadar devam etmektedir.
Evet. Bu arada arkadaşlar sizler kaçıncı sınıfsınız?
Bu, gel
Bunları da yorumlara yazın.
bu gelişim bölümleri, bölümlerinden bazıları biyoçeşitliliği olumlu yönde etkili.
Kurcuklayalım Eflin neler var burada. Neler var?
Anne netlerimi gösterme.
Sınavlar. Sınavlar var, tamam. Bu aralar birazcık tembelleştik arkadaşlar ama e, yazın kızlar bana söz verdiler. Yazın arttıracaklar çalışmalarını. Her gün yirmi otuz soru çözmeye karar verdik. Haziran ayı itibariyle başlayacaklar.
Yalnız Barbie'li kalemim çok iyi.
Kalemine bakayım. Çok tatlı.
Barbie'li.
Evet, soruyu sen devam et tatlım.
Evet, susun.
Çöz.
Sen onu çözerken arkadaşlar bir daha Tuana'nın yanına gidelim mi? Kaç soru çözmüş?
Şu, bir dakika, ben şu an yapmak üzereyim ama.
Heh.
Diyor ki
Hı.
bir dakika.
Neymiş? Biyoçeşitlilikle aşırı avlanma, biyoçeşitlilikle bir kere biyoçeşitlilikle aşırı avlanma ters orantılıdır arkadaşlar, değil mi?
Dünya nüfus aşırı avlanma mı? Anne biyoçeşitlilik şeyle alakalı.
Avlanırsan çeşitlilik azalır. İşte hayvanlarla falan alakalı, canlı cansız.
Can, evet işte avlamak.
Avlama ile ters orantılı. Çünkü avlanırsan biyoçeşitlilik azalır. Mesela ne diyor? Organik tarımla biyoçeşitlilik artar.
Zaten diyor ki
Geri dönüşümle biyoçeşitlilik artar. Doğal afetle biyoçeşitlilik artar. Hangisi yanlıştır? Doğal afetle biyoçeşitlilik artar mı arkadaşlar ya? Baksanıza D şıkkında.
ama bir dakika bir şey diyeceğim.
Ha.
Hangisi yanlış çizilmiştir diyor.
He tamam. Sen bak bakalım.
O zaman B. Kontrol edeceğim şu an. Çok şüpheliyim.
Konu, ama sen anladın mı soruyu? Ben sanki D deyince sen D demiş gibi oldun.
Evet. Hayır hayır.
Değil mi? Çünkü avlanmayla grafik düştü.
Bu bu.
Doğru.
Hayır çünkü diyor ki bak biz dedik ki bu ya normalde yanlış çünkü doğal afet biyoçeşitliliği etkilemez, arttırmaz.
Artırmaz. Ha.
Burada zaten diyor ki yanlış çizilmiştir.
Hatta azaltabilir doğal afet.
Bu dördüncü soru, altıncı ünite.
Mesela sel baskınları bitkileri mahvedebilir, değil mi? Sel baskınları bitkileri mahvedebilir arkadaşlar.
Kaçıncı testmiş bu? Bir dakika. Dördüncü, birinci test.
Doğru mu?
Bir dakika abi göremedim şu an.
Neyse arkadaşlar ev
Hayır hayır bakmam lazım. Durun gitmeyin.
<laughs> gitmiyorum bak.
Gitme. Lütfen, stres oldum şu an bayağı.
Çünkü neden bak ben Tuana'nın yan.
D doğru.
Doğru çak. Şimdi neden diyorum arkadaşlar, Eflin dördüncü soruda biz gelinceye kadar bakalım kaç soru daha çözmüş olacak. Hadi bakalım seni yalnız bırakıyoruz. Tuana'nın yanına gidiyorum. İki dakikaya geleceğim, tamam mı? Şimdi arkadaşlar Tuana'ya gidelim. Bu arada Eflin'in bebekleri burada hala. Tuana bakalım biz yokken kaç soru çözmüş. Bir girelim, tık tıklayalım. Kaç soru halletmiş biz yokken. Ohoy, ne yaptın annem?
Rollerimin üzerini çiziyorum.
Bak rollerini çiziyormuş arkadaşlar. Neyse rollerini çizsin hemen.
Soru çözdüm ama.
Çözdün mü? Ona bakacağız biz de. Ona bakmaya geldik. Bu arada bakar mısınız? Şu çok tatlış değil mi? Ha arkadaşlar kızlar şey çektiler. Ee, neydi onun adı?
Anne bir baksana rollere. Elimde.
Ee, evet göstermiyorum çünkü arkadaşlar yorumlara yazacak ya.
Hayır bir bak. Bir bak ne kadar.
Evet evet. Tuana'nın rolleri bu kadar arkadaşlar. Pembeli yerler daha varmış.
Daha var.
Bu arada e, Three Marker Challenge çektiler. Bakın Three Marker Challenge'ı izlemeyenler mutlaka izlesin diyorum. Çünkü o video çok izlenmedi. Aslında kızlar artık challenge videolarını da çekmeye başlayacaklar bu arada. Bakın bu birisi bunu yaptı Three Marker Challenge'da. Birisi de bunu yaptı. İzleyen arkadaşlar yorumlara yazsın. Hangisini Tuana yaptı, hangisini Eflin yaptı. İzlemeyenler de hemen Three Marker Challenge'ı açıp izlesinler arkadaşlar.
Ee, eğer beğenirseniz bu videoların devamı gelecek. Aslında yaz geliyor. Artık biz challenge'ları arttırmak istiyoruz ama ders çalışma vlog çok fazla istediğiniz için bugün size ders çalışma vlogu da çekmek istedim ben. Ee, Tuana'nın kanalına da mutlaka bir ders çalışma vlog ve yirmi dört saat videoları gelecek tahminimce. Ee, valla Tuana'nın da Haziran'da ders çalışmaya karşı bir sözü var. Haziran'ın kaçında başlıyorsun annem?
Anne e, okul bittikten sonra
Yani on beşinden sonra başlıyor arkadaşlar. Ee, neden?
yirmisinden sonra aslında. Hmm, emanetim var.
Ha, yirmisinden sonra ders çalışmaya başlıyormuş. Bu arada bir sen ona yap da ben göstermeyeceğim. Sürpriz arkadaşlara.
Arkadaşlar.
Tuana rollerini çizmeye devam ediyor. <laughs> Tuana, rolünle ilgili bir ipucu verir misin?
Rolümün çok var repliği.
Tamam, repliği çok var. Bu arada e, oyunun adını sizce...
Bilemem mızıkacıları.
Bak söylemeyecektir ama neyse. Hadi arkadaşlar, Bremen Mızıkacıları olduğunu Tuana söylemiş oldu. Sizce Tuana'nın rolü hangisi? Başta söyleyeyim.
Göstereyim mi bir dakika?
Hayır, göstermiyorsun.
Hayır, ne kadar pembeli yerler.
Tam pembeli yerlere uzaktan bakıyoruz biz ne olduğunu. Evet arkadaşlar, bu Tuana'nın rolleri.
Bakın.
Bu arada ne zaman şeyin çalışman? Ne gün?
Salı.
Salı günüymüş.
Biyoçeşitliliği bitirdim.
Bitirdim tamam, biz Eflin arkadaşlar. Tuana sen de gelsene o zaman yanımıza.
Hayır, gelmesin.
Hem Eflin çeşitliliği, hayır çeşitliliği bitirmiş Eflin. Biyoçeşitliliği bitirmiş. Gel bir gidelim. Gel bakalım ablası. Gel fıstığımızın yanına. Neler yapmış?
Ama bir başım var. Hadi ne anlıyorum.
Bir gel bakalım. Hangi konudalarmış? Bir abla öğretmen de baksın. Öğretmen abla da bir baksın.
Bakmak zorunda değil, o benim İngilizceme baksın.
İngilizce nasıl? Bu arada biraz İngilizce konuşur musunuz ikiniz? Hadi bakalım karşılıklı.
Ben konuşabilirim.
Tamam. Tuana başla hemen. Kardeşine karşılıklı bir konuşun.
Ne diyeceğim anne peki?
Bilmem, bul kendin.
Hmm.
Konuş normal.
Neyse.
Hi Eflin, what are you doing?
I do my homework.
Oh, you do your homework. So, what what's about your homework?
Hmm. Biyoçeşitlilik ne demek bilmiyorum.
It's about science, bio
Biyoloji. Şeyde science.
Ha.
Ha.
biology.
Science.
Oh, okay. Uh, how was it going? It is good, it is easy, or it is difficult?
Uh, it is good.
Difficult or easy?
It is.
Easy? Oh, okay.
Easy ama denemelerde hiç easy gelmiyor.
Kolpaçino.
Denemelerde arkadaşlar hiç easy gelmiyor
I
Çünkü bu
bunların.
think you're lying.
sorularla denemedeki sorular aynı değil.
I think I think you're lying.
No, I'm not lying.
Yeah. Yeah, you're lying.
Bu arada arkadaşlar sizin İngilizceniz nasıl?
Çünkü denemedeki sorularla bu sorular aynı değil. Gerçekten denemede bunu bozdum.
No, it's same. No, it's same. If you are um if you are so so uh so much like Uh, questions.
Bak. Ha. Yes.
You can um, do this at the denemenin İngilizcesi ne acaba? Try it diyeceğim.
Denemenin ne?
Okay.
You can uh, do
Yani as
Get out my room.
this. Okay, bye.
bir de aslında çok fazla soru çeşidi çözerseniz denemelerde de başarılı olursunuz diye düşünüyorum.
Bye. Demin odamdan kovdum.
Tuana gel, kapanışı yapacağız annem.
Odamdan kovdum.
Neden? İngilizceyle mi?
Get out my room dedim, evet.
<laughs> Ay duymadık, kaçırdık.
O da çıktı.
Ay kaçırdık Eflin'cim, kaçırdık.
Neyse kontrol edelim sizinle gelin.
Anne.
Efendim? Allah'ım kim geliyor?
Kızılcık Şerbeti izliyorum.
Hadi kontrol ediyorum.
<laughs> Tamam, kontrol ediyoruz
İzleyin anne.
Arkadaşlar.
anneciğim.
Bu çocuk tam bir Kızılcık Şerbeti fanı.
Şimdi birinci test altıncıymış.
Annemler televizyonu açmış. Anne siz gelmeden önce de izliyordu.
Kız oturmuş keşke, çok kuşum benim.
Şimdi de izliyordu.
B, B, C, D.
Eflin abla, evet şu anda Eflin'i kontrol ediyoruz arkadaşlar.
B, B,
Aferin Eflin sana.
C, D.
Aferin Eflin sana. Aferin Eflin.
Anne her defasında aferin dersen bilir.
Diyeceğim annem, helal olsun. Aferin sana.
D, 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 B, B. D, C, C, boş,
Boş. O boşluğu tekrar okusan yapabilir misin acaba annem?
B, B.
Aferin çak Eflin. Arkadaşlar bakın bu kadar sürede Eflin çok tane soru çözmüş.
Bir boş, kaç doğru?
Tek hatamız şu, denemelerde biraz düşük puanlar alıyoruz.
Nedeni denemeler yeni.
Hayır, denemede sorun şu arkadaşlar, çok tane soru çözmediği için Eflin denemelerde puanlarımız düşük geliyor.
Bir de sürem yetmiyor.
Yapma, ne oldu?
Lan ne yaptın?
Ay ne oldu?
Ne yaptın?
Bir şey mi oldu kafana, boynuna?
Yapma, boyunla kafayla uğraşılmaz
Yo.
Anne çıt etti.
annem.
<laughs>
Ay benim boynum kütlüyor, normal bir şey yok.
Yapma, yapma öyle şeyler. Hayır annem, yapma öyle şeyler.
Anne çok korktum.
Kafa, ama kafa boyun tehlikeli. Hadi gel kapanış yapalım arkadaşlara.
Tuana
Arkadaşlar kanalımıza
Arkadaşlar.
boynumu kırdı sandı.
videomuza like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Tuana yıldız tokamı çalma.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Biz bu arada şey dökülüyor, dikkat et ona.
Get out
Biliyorum.
Dökülüyor.
my room.
Arkadaşlar bu akşam biz bağ evinde kalacağız kızlarla beraber.
She disturbed to me.
Ödevlerinizi bitirin. Ha, ödevlerinizi bitirin, tamam mı?
Abi şaka mı?
Ondan sonra hazırlık yapıp gideceğiz, okey? Ne kadar kaldı bitmesi?
She disturbed me.
Ne kadar kaldı annem bitmesine? Bu arada İngilizceden de ödevin kaç sayfa?
Üç.
üç. Tamam o zaman. Bugün bitireceksin ama değil mi herhalde anne?
Basit. Tabii.
Tamam arkadaşlar, bugün Eflin bitirsin ödevlerini.
Ama belki test kitabımı yanıma alabilirim sabah çözmek için.
Hı hı.
Siz toplarken ben belki.
Yok yok şey akşam bitir. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın.
Evet kızlar ödevlerini bitirsinler. Böyle kısa da olsa size birazcık bizim evin hallerini çekmek istedim. Hoşçakalın. Bu arada Haziran'dan itibaren daha çok çekimler gelecek. Neden çekimler daha çok gelecek? Kızlar ders çalışmaya başlayacak o yüzden. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz. Eflin. Gözlerin kayar. Yapma öyle şeyler. Sakın ha. Hadi hoşçakalın. Bay bay.